Bu dizelerde kaç tane eylemsi kullanılmıştır diye soruluyor. Sen bu şiiri okurken derken ken ekini almış olan bu sözcük zarf fiil olur. Yine kötü geçen bir güz derken sıfat fiil olmuş olur. En an ekinden dolayı bu sözcük anlatan sözcüğü de sıfat fiil olmuş olur. Savrulan da sıfat fiil olmuş olur. Yazılmış, dağıtılmamış bildiriler derken sıfat fiil olmuş olur. Burada toplamda altı tane eylemsi görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle D seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi farklı türde bir fiilimsidir? Başlayan gece derken en an ekinden dolayı bu sözcük sıfat fiil olur. Yarım kalmış kitaplar ifadesindeki kalmış sözcüğü de mış ekinden dolayı sıfat fiildir. Bilenen sözcüğü de sıfat fiildir. Kırılmış sözcüğü de sıfat fiil olmuş olur. Fakat durmadan susmakta, durmadan sözcüğü zarftır. Kökü durmaktır. Meden madan ekini almış olduğundan dolayı zarf fiil olmuş olur. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle E seçeneğidir. Bu dizelerin hangisinde eylemsiye yer verilmiştir? İkinci dizede Şubat hayırsız bir evlattı, kaçaktı dizesinde eylemsi yok. Fiil kökünde bir sözcük yok. Üçte aynı durum söz konusu. Mart'ın izlerini taşırım bedenimde derken aynı durum söz konusu. Taşımak evet bir eylem köklü sözcük fakat almış olduğu ek sıfat fiil eki değil kip ekidir. Islanırdı derken kip ekini görmüş oluyoruz. Buralarda fiilimsi söz konusu değil. Ağaran saçlar derken en an ekini almış olan bu sözcük sıfat fiil olmuştur. Bundan dolayı burada fiilimsi kullanılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Atasözlerinin hangisinde sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır diye soruluyor. Akacak kan derken burada sıfat olmuş, işleyen demir derken sıfat olmuş, yuvarlanan taş derken sıfat olmuş, gören göz derken sıfat olmuş. Hepsinin önünde bir isim var çünkü dikkatlice baktığımız zaman burada sıfat fiillerin niteleme görevinde sıfat olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Ancak danışan sıfat fiili ve danışmayan sıfat fiilleri önlerinde herhangi bir isim olmayan adlaşmış sıfat fiil biçiminde kullanılan fiilimsilerdir. Bu açıdan diğerlerinden farklıdırlar. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Üç farklı türde fiilimsiye yer verilmiş mi? Evet, bunu görebiliyoruz. Bilmek isim fiil, Anlattıkları sıfat fiil, dık dik ekinden dolayı bırakıp zarf fiil. Bunu görebildik. Adlaşmış ortaç var mı? Bunu da görebiliyoruz. Dikkatlice baktığımız zaman anlattığı şeyler denmiyor da anlattıkları deniyor. Bu adlaşmış bir sıfat fiildir. Bu da doğru cevap olamaz. D seçeneğine bakalım. İsim fiil öbeği cümlede nesne görevinde mi? Evet. İsterdim, yüklem. Neyi isterdim? Bütün hayatları bilmek. Burası isim fiil grubudur. Neyi sorusuna cevap verdiğimiz için burası nesne görevinde olur. Bu da doğru cevap olamaz bu seçenekte. E'ye bakalım. En çok kullanılan fiilimsi örneği sıfat fiildir. Sayalım. Burada bir sıfat fiil gördük. Eskiyen bir sıfat fiil. Aldıkları bir sıfat fiil. Görüldüğü gibi burada üç tane sıfat fiil var. Diğer eylemsiler bu sayıda değil. Sorumuzun doğru cevabı bu seçenekte olamaz. Birden fazla bağ fiil var mıdır? Yani birden fazla zarf fiil var mıdır? Hayır, sadece bir tane var. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diye soruluyor bize. Olumsuz soru kökümüz var. Karşılık görmemiş aşklar derken aşkın sıfatı olan bu sözcük mış ekinden dolayı görmek fiilinden türemiş olduğundan dolayı sıfat fiildir. Aşarak sözcüğü C seçeneğinde erek arak ekinden dolayı zarf fiildir. Doğduğum köyler derken dık dik ekinden dolayı sıfat fiildir. Battığı sözcüğü dık dik ekinden dolayı sıfat fiildir. Ancak B seçeneğinde bir fiilimsi yok. Anladım farkı neden sonra tohumdan başka şey imiş bitki derken eylemsi söz konusu değil. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Hangisinde ecek acak eki farklı işlevde kullanılmıştır? Burada ecek acak eki ya kip eki olarak kullanılır. Kip eki gelecek zaman eki ya da sıfat fiil eki olarak kullanılır. Buna bakmalıyız. Genç adam yıkanacak eşyaların derken burada yıkanacak eşyalar ifadesinde sıfat fiili görüyoruz. Yapılacak işler derken burada yine sıfat fiili görmüş oluyoruz. Yine burada kitaba konulacak sorular derken sıfat fiili görmüş oluyoruz. Gidilecek yerler derken sıfat fiili görmüş oluyoruz. Ancak E seçeneğinde cümlenin anlamı da farklı. Elbette halledilecek bu sorunlar derken burada sıfat fiil değil, fiildir. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle E seçeneğidir. Eylemsilerin türü hangisinde doğru sıralanmıştır? Bilmeden sözcüğü meden madan ekinden dolayı bir zarf fiildir. Gelip sözcüğü de ıp ekinden dolayı zarf fiil olmuş olur. Ancak bastığın sözcüğü dık dik ekinden dolayı sıfat fiil olur. Attığı sözcüğü de aynen bastığın sözcüğünde olduğu gibi sıfat fiil olmuş olur. Yani iki zarf, iki sıfat fiil bulmamız gerekiyor seçeneklerde. Buna göre sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Hangisinde farklı bir fiilimsi kullanılmıştır? A seçeneğinde takarak sözcüğü var. Bu bir zarf fiildir. Erek arak ekini almıştır. B seçeneğinde görmek sözcüğü var. Mekmak ekinden dolayı isim fiildir. Sevmek C seçeneğinde isim fiil olmuş olur. Yine kitap okuma derken mema ekinden dolayı bu sözcükte isim fiildir. Sınavı kazanmak derken burada da isim fiili görmüş oluyoruz. Görüldüğü gibi A seçeneğindeki fiilimsi zarf fiil olmuş ve diğerlerinden farklı kullanılmıştır. Doğru cevap A seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerden hangileri eylemsidir diye soruluyor. Birinciye bakalım, uçurtma. Normalde mema eki bir isim fiil ekidir. Fakat burada artık kalıplaşarak isim olmuş bir sözcükten söz ediyoruz. Doğru cevap içerisinde bu yer alamaz. Duvak sözcüğü bir fiilimsi değildir. Yine bir isimdir aynı şekilde dikkatlice baktığımız zaman. Ve yüzünden sözcüğü rüzgar yüzünden ifadesinde rüzgardan dolayı şeklinde edat olarak kullanılmıştır. Ancak kopan sözcüğü en an ekini almış, olan sözcüğü en an ekini almıştır. İkisinin de kökü fiildir ve bunlar sıfat fiil olarak kullanılmış sözcüklerdir. Bu açıdan fiilimsidirler. Sorumuzun doğru cevabı üç ve beş numaralı sözcükler olan E seçeneğidir. Parçada kaç tane yan cümlecik vardır? Yan cümlecik deyince fiilimsi dikkate almalıyız. Dikkatlice baktığımız zaman ilk satırda sunduğu sözcüğü var. Dık dik ekinden dolayı sıfat fiil oluyor. Kendimden geçiren derken sıfat fiili görmüş oluyorum. Sürükleyen derken sıfat fiili görüyorum. Yolladığı derken sıfat fiili görüyorum. Ürperiş derken isim fiili görmüş oluyorum. Yaşartan yine enan ekinden dolayı sıfat fiil oluyor. Geçen gün derken sıfat fiili görmüş oluyorum. Elimi alınca derken ınca ince ekinden dolayı zarf fiil var. Yine solan kapak derken sıfat fiil var ve sararan kağıt derken sıfat fiil görmüş oluyoruz. Eskimiş ve yıpranmış sözcükleri burada fiilimsi değil fiildir. Buna göre sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yan cümlecik buluyoruz. Fiilimsiler yan cümlecik olduğu için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Hangisinde isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil bir arada kullanılmıştır diye soruluyor. Aşarak eylemsisi A seçeneğinde bir zarf fiil. Parmak dokunmamış bir saz derken sıfat fiili görüyoruz. Ancak burada isim fiil yok. B seçeneğine bakıyoruz. Yaşamak isim fiil. Burada bilmez sıfat fiil değildir. Çünkü bu bir eylemdir. Eylemsi değildir. Korkan sözcüğü sıfat fiil olur. Ama burada zarf fiil olmaz. Sorumuzun doğru cevabı bu da olmaz. Gördüğümüz gibi. Gitgide derken burada zarf fiil var. Büyüyen de sıfat fiil oluyor. Ancak burada isim fiil yok. Doğru cevap olamaz. E seçeneğinde Herhangi bir fiilimsi söz konusu değil. D seçeneğine bakalım. Gecelerin ayazında gelip geçen trenler denmiş. Burada sıfat fiili görmüş oluyorum. Ağlayış derken burada bir isim fiil görmüş oluyorum. Gelip sözcüğü de ıp ekinden dolayı zarf fiil oluyor. Üç tane fiilimsiyi de buldum. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.